Beklemiyorum şu an. Umarım biraz toplanırız da biraz daha kalabalık oynarız.
First things first, let's create your driver.
Driver. Bu driver değil ama benim driver nerede? Benim race bu mu? Neyse bu race olalım, bu da iyi ya. Değişik olsun. Geçen ne yapmıştık? Bir otuz K yapmıştık değil mi? Bakalım. Toplanırsak yine yaparız. Benim aslında bir daha bir alarm geçmem lazım. Dur bakayım ona bir. Hmm, lan first name diyor. Kafa kalmadı ki. Az önce şeylerle uğraşmaktan kafa kalmadı ya. Ya bilmiyorum ki oyunla alakalı. Ya şeyle alakası yoktu bu arada. Ee, Twitch'le alakası yoktu zan-, zannedip, zan-, zannımca. Oyunda bir sıkıntı oldu direkt. Oyun o dosyaları falan bir şeyler yapamadı herhalde. Hep ne zaman şeye geçmeye çalışsam oyundan attı beni. Çünkü Grand Prix moduna girdim, bir sıkıntı olmadı yani. En kötü online oynayacağız. Baktık sıkıntı var, bıraktık online oynayacağız yani, ne yapalım. Ben hemen ayarlıyorum zaten, şey beklemeyeceğim de. <clears throat> Maksat buraları koymak sadece şeye. Aga doksan dokuz da yapmıyorum. Bak belki uğursuzluk getirmiş olabilir. yetmiş ikiden devam. doksan dokuz diye söylemiştik ama şu an onu da yapmıyorum.
And now, let's focus on your driver's look.
Ee, ne oldu oğlum? Helmet emote. Doğru diyorsun, sen de haklısın. Tamam oğlum, ben bunu seçtim. Ben neyi seçmedim ya? Neyi beğendiremedim ben oyuna? Bir şeyi beğendiremedik oyuna, bir dakika. Oyun bir şey beğenmedi. Tamam, bu da seçili. İlerleyemiyorum bak ulan var ya. Tamam, bu da okey. Oğlum neyi beğendiremedik sana, hadi. Numarayı da seçtim. Şöyle yapayım bari. Heh tamam. Beğendiremedik az önce ya. Ulan var ya, kafayı yiyeceğim ya. Heh, şu kaslı versiyonumuzu alalım hemen. Şu pozu şunu yapmıştık diye hatırlıyorum. Şunu yaptık. Emote'u şu yaptık yeni gelen. Bunu da videoda zaten her zaman gibi.
Last but not least, we need to decide which team to sign with.
Team Select. Hemen Mercedes dedik zaten.
Choose carefully. Great!
Takım arkadaşımız Hamilton.
That's everything we need.
İlerliyoruz. Ulan tek üzüldüğüm şey <laughs> bütün gelişim puanlarını her şeyi çok güzel yapmıştık. O gitti. Neyse. Sıkıntı yok. Hmm, okey. Facility'yi kullanamıyoruz dedik. R and D'yi biz yapıyoruz. Biz ne yaptık? İlk başta Venturi kanallarına güncelleme getirdik. Sonra burası. Sonra motor dedik. Bütün puanımızı harcadık. Hızlı hızlı yapıyorum ki hemen öne geçelim. Bildiğimiz şeyler. Tamam, bunlar geldi. Hadi oğlum, devam devam devam. Şunu üçünü hadi. Az önce çok şanslıydık. Çok güzel.
Our new parts have completed without issue.
Üçü de geldi. Ver oğlum şeyde.
They'll be on the car ready for the next race.
Hemen aerodinamiğe bir tane daha güncelleme. Hızlısından.
Sonra o da Suudi Arabistan Grand Prix'si sonuna gelecek. Ve Car Reveal'ı. Tamam, burayı sesimizi kapatalım. Evet, Mercedes A M G W on üç E Performance. Evet, Toto Wolff'ün konuşmalarından uzun uzun bahsetmiştik de şu an onları bahsedecek kadar bile şeyimiz yok. Sabrımız kalmadı artık. Bıçak kemiğe dayandı hocam. Bıçak kemiğe dayandı. Bıçak kemiğe dayandı yani. Ya nasıl sıfır nokta iki saniye kaybettim ya? Nasıl sıfır nokta iki saniye kaybettim ya? Elendik mi yani gerçekten? Elendik yani ha? O da iyi. Yani Q ikiye geçtik ama nasıl geçtik bak. Q ikiye geçtik. Nasıl geçtim ben bile bilmiyorum. Uf, İnanılmaz, inanılmaz kötü ya. İnanılmaz kötü. Niye böyle bir sıkıntı? Allah Allah ya, anlamıyorum ne oluyor? Niye böyle oluyor? Arkada açık bir Twitch mi açık? Anlamakta çok güçlük çekiyorum şu an. Özellikle bazı şeylere bakıyorum şu anda, düzeltebilir miyim diye acaba. Göremiyorum en azından. Yani bir şey yapamadım şu an. Devam. Yapacak bir şey yok. Bugün bir sıkıntı var üzerimizde ya. Yani düzelmiyor da. Lan görmüyorum ki ya.
Two minutes remaining in the session. We need a good lap here or we're out of qualifying. Come on.
Yemin ediyorum bazen döndüğüm yeri anlayamıyorum.
Ama bana daha önce de böyle olmuştu da bunun sebebi A M D midir acaba diyeceğim. A M D'nin yazılımı da olabilir belki ya. Bilmiyorum şu an ama. Onu bile bir sıfırlayıp tekrar yüklemem gerekebilir herhalde. Yok, imkanı yok, biz yarışı böyle yapamayız bu arada. İmkanı yok bak. Bu kötülükle bu yarışı yapamam yani. Sizi de bu kadar gözünüzü yoramam. on ikinciyiz. Ah. Of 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 of. Hemen şurayı kaydedelim. Hemen bir P C besleyeceğim. Grand Prix moduna girip deneyeceğim, sonra yayına de geri döneceğiz. Okey. Ya döneceğim yani, en azından her türlü döneceğim de. Hayır oldu bu konu. Bunu şu an A M D yüzünden olmuş olabilme ihtimali var. A M D'nin driver yüzünden olmuş olma ihtimali var bu arada. Şu an o bir aklıma gelmiyor değil çünkü az önce Ego Damper yedik. Ego Damper da o yüzden yemiş olabiliriz. Hatta bir dakika ya. Dur bir. Bu dursun aşağıda. Buraya da geliyor da. Hadi geçelim ana yarışa. En kötü ana yarışı bu arada yine sıkıntı olursa yani şey yapmayacağım bu arada. Oynamayacağım boşu boşuna. üç beş tur bir oynayacağız bakalım. Yani yayını bitiririz. Ee, ben bir A M D'yi falan artık sıfırlarım. Yarın devam ederiz en kötü yani, öyle diyeyim. Bir deneyeceğiz bakalım. Kariyerim onda da bir sıkıntı oluyor, oluyor da olabilir ha, bilmiyorum yani. Çünkü Grand Prix modunda hiçbir sıkıntı yok ya. Grand Prix modunda hiçbir problem yok. Sıfır sıkıntı ya. Evet. Bahreyn'de yarış günündeyiz.
No more testing, no
Kaydı açalım biz. Belki oynarız.
more practice.
Kayıt da açık olsun.
This is the real deal, and it's make or break here at round one of this year's Formula One World Championship.
Sağ olun, sağ olun, çok sağ olun. Beğenilerle geliyorsunuz hepiniz, eyvallah. Yani bugün gerçekten Twitch'te yanlış bir trade vererek yayını kapatıp açtım.
There's no shortage of passing opportunities around the three point three six miles of the Bahrain International Circuit, with the best, of course, at turn one, and then another soon after into turn four.
Burada ee, işte oyun sıkıntı çıkardı, yine res attık. Anlamıyorum yani biz bugün yani şu kariyere başlayalım dedik.
fifteen corners here, six to the left and nine to the right, and we could see one or two flat spots into that tight left-hander of turn ten.
Çekmediğimiz problem olmadı. Yani eğer sıkıntı olursa harbiden diyeceğim ki yani anla, anlamıyorum.
Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. World champion Max Verstappen starts from pole position, and a very happy Carlos Sainz will start second.
Ne, on ikinci sıradayız bu arada. Görmeyenler olabilir belki.
As we continue through the rest of the grid today, we have Perez, Leclerc, and Sir Lewis Hamilton, and Norris, Ricciardo, Gasly, Tsunoda, and Kevin Magnussen.
Ee, yani sıralamayı sıkıntılı oynadığımız için ben de tam performansımı sergileyemedim. Q üç yapardık yoksa çok rahat da. on ikinci sırada maalesef elendik. Hamilton beşinci takım arkadaşımız Hamilton beşinci sırada. İşte sıralama altı Norris, yedi Ricciardo, sekiz Gasly, dokuz Tsunoda, on Magnussen, on bir biz, on ikinci sırada Alonso cezalı bir isim var burada.
The captain, Fernando Alonso, Esteban Ocon, and Mick Schumacher.
on beş Ocon, on dört Schumacher. Schumacher ceza almış.
They'll be starting further back after an earlier grid penalty.
İlk yarışta ceza enteresan bu arada.
Bottas, Albon, Lance Stroll, and Guan Yu Zhou.
on beş Bottas, on altı Albon, on yedi Stroll, on sekiz Zhou, on dokuz Vettel, yirminci sırada Nicholas Latifi.
Vettel and Nicholas Latifi.
Ah abim ah ah Vettel'im.
Which of these talented drivers will come out on top today?
Senin ne işin var burada? Senin ne işin var Latifi'nin yanında? Seni bu hallere getiren hayat bize neler yapmaz.
So here we are in two
Buraya geçelim. Orayı sevmiyorum izlemeyi. Evet, ortamlara başlayıp yarışı bu şekilde taklatacağız. Buna ellemiyorum. Aleykümselam aleykümselam. Gel gel gel, yarışa başlıyoruz gel. Haydi bakalım lastiklerimizi ısıtalım. Zaten o sırada oyun kendini belli eder.
Yayın özel kariyer aynen öyle. Tabi YouTube'da da paylaşacağız ama. Eğer oyun sıkıntı çıkarmazsa inşallah.
Clutch bite is good. Gearbox is responding normally. Make sure to warm up the tyres and brakes.
Vallahi kanka ben de bakma bu aralar aktifim ama yani gün içerisinde yaptıklarımı bir ben biliyorum.
Warm the tyres and brakes throughout the lap, please.
Öyle diyeyim. Ya oldu herhalde harbiden. Atmayın oğlum like diyorum size atmayın diye. <laughs> Zorlamayın oğlum kendinizi. Sallayın like'ı. Oynuyoruz işte. Of sıfır iki yanaştık, çok iyi.
Okay, incredible parking there. Nice one. That's gonna give you the edge if you can get a good launch as the race starts.
Kaç kişiyiz? dokuz kişiyiz şu an. Yani araba yamuk park ettim. Magnusen'e doğru kalkacağım. Bakalım başarabilecek miyiz? Araba yamuk falan park edebiliyorsunuz. Bak onları da oynayacağız, göstereceğiz beraber. Ulan lastikler buz gibi ya. A I lastiğini çok güzel ısıtmış. Çok iyi girdik. İçeride biri var, körtten sekecek. Vehicle condition. Vehicle condition.
No need to worry about the tyre conditions now.
Ulan Alonso ile şey içimizden geçti.
Everything's looking good.
Nasıl araçta sıkıntı yok? Arkadan bak yine değil Alonso'ya. Vehicle condition.
Okay, no issues with tyre wear for now. Keep taking care of them.
Geçen yayın on sekizdik ya. yirmiyi de gördük bir ara. yirmi bir kişiyi gördüğümüzü hatırlıyorum. Ama bir sıra kaybetmedik ya. Ha, Mercedes'in bu çekiş kısımlarında çok büyük problem var.
Okay, we've held position on lap one. That's not great, but it's not terrible.
Görüyorsunuz Alonso nasıl sıkıştırıyor beni.
Stay focused.
Mercedes çekiş kısmında çok sıkıntılı bir araç şu an. Sezonun başında. Aynen radyo sesi de çalışıyor. Eğer mikrofon oyunda aktif şekilde gözüküyorsa kullanabiliyorsun. Oh, lastikler bir tık daha ısındı. Hadi bakalım. Tam düzlük hızı mükemmel olan Ferrari'ye karşı, Ferrari motorlu bir Haas'a karşı ne yapacağız? Evet, iyi geliyoruz. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Biraz daha yaklaş. İçeriye atacağım kendimi. Aha McLaren. Lan McLaren ne yapıyorsun? Ulan McLaren blokaj yaptı. Çok güzel girmiştik. Yoksa da Tsunoda'yı geçecektik. McLaren'in blokajı yüzünden geçemedik Tsunoda'yı. Aa, Tsunoda ben seni burada geçeyim ya. Geçemedik.
Geçer miyiz? Geçeriz ya.
D R S is being enabled this lap.
Ne olur D R S kullanmasın o da.
We can use D R S when you're within one second of the car ahead and in the D R S.
Vallahi kanka oylamada ben de şaşırdım bu arada. Ferrari öndeydi dedim. Ne güzel yarı Ferrari, hani ben de hani Ferrari zaten şey istiyordum. Sonra baktım Mercedes geçmiş dedim. Topluluğa uyalım. Virajdayken şey okumamam lazım benim. Adı neydi? <laughs> Mesaj okumamam lazım. Bak yine ayağımız kaydı. Hiçbir şey yokken. Ya tutun, öyle bir şey yok. O hiç o hiç yaşanmadı bak, tamam mı? Aramızda bir sır burada, kaç dokuz kişiyiz, öyle bir şey yaşanmadı. YouTube'a çaktırmayın abi. Az önce öyle bir şey yaşanmadı. Yok yok öyle bir şey yaşanmadı. Sakın. Unutun onu, silin hemen. Bak ben sildim. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yaşanmadı. Sormayın oğlum, sormayın. Yok bir şey söyleyeceğim. Ben zaten şeyleri koymayı düşünüyorum. Hataları böyle göstereceğim böyle. Anladınız siz. Ben oraya bir montaj montaj bir şey yapacağım yani. Sıkıntı yok. O kadar da gizlemeyiz canım YouTube'dan. Sıkıntı yok yani. Pitler yaklaşırken D R S'deyiz. Landon D R S'si var mı? Var. Ulan tüh. Landon D R S'si olmasa net geçecek diyecektim de. Düzlükte bizden bir tık hızlılar herhalde ya. O kadar motor güncellemesi getirdik yarıştan önce ama baksana. Yani hava kordonundayız, yakalayamıyoruz adamı.
Okay, you're losing a small amount of time to the car behind.
Ya içeriye bir
Let's keep pushing.
sağ ol Lendo'cum, sağ ol Lando, sağ ol Lando. Vallahi geldim, vallahi geldim. Lando kal orada, Lando kal orada. Kal oğlum orada. Üzerime kapanma, üzerime kapanma bak. Onu yapma Lando. Çok güzel. Evet, Mercedes beş altı Ricciardo var şu an. Yani hedef max dördüncülük. Of, kolu bırakıyorduk. Aa, Perez patladı. Hadi güvenlik aracı. Hadi bir güvenlik aracı. Hadi bir güvenlik aracı.
Okay, clear.
Hadi lan. Vallahi vallahi gelmedi. Gelsene güzeldi. Üzdü vallahi, üzdü yani. Gelmedi güvenlik aracı.
We're approaching the pit window now, and you're gonna be on hards next time.
Direkt dalmışım içeriye. Direkt içeriye dalmıştım yani. Hiç hiç affetmezdim ya. Yarışın liderini bile alırdık bu arada öyle bir şey olsaydı.
Hamilton girmezse girmeyi düşünüyorum ama. Bakalım Hamilton girecek mi içeriye? Önümüzde o var çünkü şu an. Onun girip girmeyeceğini hesaba katmamız lazım da. Lan geçme geçme geçme, geçti lan.
You only have to stop once now, one stop left, and your pit window opens in two laps time.
Vallahi geçti. Ya ortam burada şöyle diyeyim. Normalde yirmi küsur tura kadar dayanır da yani verim alamazsın. Şu an mesela artık verimi bitti lastiklerin. Tamamen ömründen yiyorsun sadece. Yavaş tempoyla. Set hard tire.
Copy that, hards next time we box.
Hamilton girdi mi?
Right, let's have you in at the end of this lap, please.
Hamilton girmeyse biz gidiyoruz aga. Hamilton girmiyorsa biz gidiyoruz.
Perfect job on the turn in there, mate.
Güzel, iki nokta dört.
Looks like a nice stop time.
Terto.
We're happy with that one.
Vallahi terto. Şimdi o yalnız Verstappen nasıl on altıncı ya? Bir şey söyleyeyim, Verstappen nasıl on altıncı? Verstappen Q birde mi elendi?
That was our last stop. No more scheduled pit stops. Let's go.
Oğlum biz buna nasıl dikkat etmedik? Verstappen on altıncı olması enteresan. Görüşürüz abicim, kendine dikkat et.
Caution, caution.
Aha sarı bayraklar. Yalnız güvenlik aracı şu an çıkarsa çok kötü olur. Çünkü erkenden piti yapan biziz. <clears throat> Kendine dikkat et. Eyvallah, sağ olasın. Hamilton hala pite girmedi ya. Hamilton stratejisi ne abi? <clears throat> Çözemedim yani Hamilton'ı. Tam diyecektim McLaren'in önünde kalabilir miyiz de yok. Aha Ricciardo. Aa Verstappen spin attı. <laughs> Verstappen spin attı ya. Ulan var ya. Be Beleş sıra geldi de yani Verstappen bizim rakibimiz değil, o sıkıntı. Verstappen'e biri çarpar mı? Çarptı herhalde. Verstappen'e biri çarptı.
Green flag.
Hadi. Lan bir güvenlik aracı bir şey lan. Lan Hamilton yarasın bari. Hadi bir, bir birbirimize çarptırırız oğlum. Bir şeyler oldu orada, göremiyoruz ama.
Allah Allah. Oğlum güvenlik araç çıkmıyor ya.
Okay, Lewis is in for his stop.
Okey, Lewis bizim çok rahat önümüze çıkacak, sıkıntı yok. Lewis bizim önümüze çıkabilir, onda da problem yok. Lewis'le kapışacak durumda değil şu an, maksat takıma en fazla puanı getirmek. Yani soğuk lastikli bir Lando Norris'e kapışacağız gibi gözüküyor. Bakalım, çok fark yok aramızda. Lan Ocon nasıl önümüze? Ya Tsunoda nasıl? Abi bir şey söyleyeceğim. Biz bu kadar mı kötüyüz sert lastiklerde ya? Aga arkamızdaki Tsunoda bizim önümüze çıktı. Böyle bir şey olamaz. A- araç sert lastikleri şu an sevmiyor. Biz aracı güncelle güncelleştirerek bu durumu terse döndürmemiz lazım. Beklenenden kötüyüz bu arada.
Okay, you're in the top ten.
Bizi kurtarsa kurtarsa bir güvenlik aracı kurtarır. Yani çok güzel olur. Çok güzelleşir yarış bu arada güven, güvenlik aracı çıkarsa ya. Muhteşem bir yarış izleriz yani. Zevk anlamından. Çok zevkli bir yarış izleriz eğer güvenlik aracı gelirse. Ya o Ocon içeriye dalma. O Ocon. Dalma oğlum içeriye. Yani yarışın başında iki, iki defa patladım. Bir Hamilton'a vurduk. Bir de Tsunoda'ya vurduk. Onun dışında bu üç oldu herhalde değil mi? Siz belki, gerçi ben yayını editle, editlerken de bakarım kaç tane flashback kullandığımıza. İyi iyi ya. Kendimi yani geçen seneden beri çok geliştirdim. Flashback kullanımını çok azalttım böyle kariyerlerde. Vallahi iyi ya. Beşinci alırız ya. Şuraya geçmeyelim Norris'i. Norris'te sıkıntı var şu an. Mekanik arıza yaşıyor. Motorda güç kaybediyor şu an. Kendisini avlayacağız. Neyse önüne geçelim hatta direkt.
Gap to your teammate ahead is five point one seconds.
Lan D R S'ye ben gittim, Norris'e mi bıraktım? Ulan ben niye öyle bir acemilik yaptım? Yani adam motoru gitmiyor zaten, sıkıntı yok ya. Sen geç. Bak bu videoların güzelliği, ben şey yapmak zorunda kalmıyorum. Seslendirmeyle uğraşmayacağım. O, o çok hoşuma gidiyor mesela şu an. Böyle yayında oynuyoruz ya. Ta full focus oynamıyorum. O da biraz etkiliyor. Mesela tek başımayken daha focus oynuyorum. Belki şu yarışı tek başıma yapsam Ferrari'lerle kapışmazdım ama rahat bir şekilde üçüncü olabilirdim belki ben ama konuşarak oynamak da bu işin güzelliği. Ricciardo ile Lewis kapışıyorlar zaten, ondan bahsediyorum. Lewis geçemese bari podyuma getirsin takma ya. Ulan Ricciardo gerçekte böyle olsaydım var ya, üf. Üf yine üf yani Ricciardo. Ah be Ricciardo.
We're starting to catch the car in front, but we need to look after Tyres, we won't be making another pit stop.
Ferrari'ler hala kapışıyor ya. Oğlum bir kaza yapın bari de hani bir işe yarayın ya hadi. Bu arada bir site var. Onu da ben size atayım biraz sonra, linki unutturmayın bana. Yani S P O Plus'tır şeydir falan geçin. Eski yarışları izlemek istiyorsanız bir tane Türklerin kullandığı bir F bir sayfası var. Oraya kayıt olup ee, yarışları izleyebiliyorsunuz. Eski yarışları. Kaliteler çok mükemmel değil ama gerçekten bedavaya izleyebiliyorsunuz yarışı.
Caution, caution.
Lewis Hamilton, Hamilton ne yaptın Hamilton, Hamilton ne yaptın Hamilton? Hamilton ne ettin Hamilton? Sen ne yapıyorsun Hamilton? Arkadaşlar Hamilton satışı koydu.
Right, we've got enough fuel for three more laps.
Hamilton satışı koydu. Onu ne yapacağız? Yarışı kaydını editleyebilir miyim diye bakacağım. O kadar. Diğer türlü indireceğim zaten ben de. İndirmeye bırakır yatarım. İyi geceler, Allah rahatlık versin arkadaşlar. Arkadaşlar bizim Lewis'e bir şeyler oluyor. Arkadaşlar bir tane McLaren de gitti arkada. Ne oluyor? Spinden bir şeyler oluyor arkada. Lewis yine spin attı herhalde.
I've got information on Albon.
Aa, Albon yarışı kaldı.
Okay, they're out of this race. Our gap to the car in front is six point five seconds.
Yo, bir şeyler oluyor bu arada. Bak tam herkes çıkıyor ya.
There's been an incident on track.
Sonraki turda güvenlik aracı çık.
Officials aren't looking
Oo, oha bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Çıkmayın çıkmayın çıkmayın, gel. Gel bunu izleyelim gel. Dur. Nereden bakarız ona? Bu değil. Pilot. Oo Allah Allah. Dur geri sar geri. Bir dakika. Burada ne olmuş abi? Bu ne? <laughs> Bu ne abi? <laughs> Ben bunu bu arada şeyden koyarım. Ee, yarışı replay'inden ben burayı koyarım abi. Siz burayı kesin izleyin yarışı replay'i. Abi buraya ne olmuş? Daha geri saramıyorum. Maksimum bu kadar da.
Zaten Lewis spin attığı için oldu o kazalar. <laughs> Ya Lewis bütün yarışı dağıttım be oğlum ya. Rahat rahat şurada. Sen kaç on beş, ben ee, on puan alacaktım. yirmi beş puanla ayrılacaktık buradan. on iki puan alacağız, artı podyum sattık. İyi geceler, iyi geceler, yarış bitti zaten son tur ya. Daha da bir şey olmaz yarışta. Aerodinamisi yetmiyor. Neyse. Evet. Bahreyn'deki Mercedes ilk yarışımızda Lewis Hamilton'ın satmasının ardından maalesef yarışı dördüncü sırada bitirip daha az puanla ayrılıyoruz. Biz beşinci olsa çok önemli değildi ama yani daha az puanla ayrılıyoruz şu an Lewis Hamilton'ın satışı yüzünden.
Okay, pick up rubber and bring it home.
Ee, Ricciardo'yla bir problem yaşadılar. Eyvallah eyvallah, sağ olasın ya. Zor bir gündü ya. dört, dört kere yayın açtım kapattım yani, sen düşün artık.
Smiling faces on the pit wall then after that superb win here at Spiel.
Dördüncülük iyi be. İyi yani. Keşke beşinci olsaydı da Lewis podyumda olsaydı ya.
And
Evet, podyum izleyelim.
looking at the podium, you can see that red suit familiar to fans across the globe.
Carlos Sainz Ferrari'ye galibiyeti getirmiş. Red Bull yok. Red Bull kayıp.
A world-class win for a world-class team.
Evet, Red Bull'un kayıp olmasıyla beraber takımlar şampiyonasında ikinciliği aldık mı?
Ferrari do it again.
Alamadık çünkü evet, şu an McLaren takımlar şampiyonasında ikinci galiba. Yanlış hesaplamıyorsam eğer. McLaren ikinci olması lazım. Biz üçüncü sıradayız. Çünkü bir podyum bir de kaç? Biz kaç? dört yüz beş altıncılığı var herhalde podyumun. üç altıncılık, evet bizden daha iyidir. Geçen sene podyum bekleniyordu. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Ferrari bir iki yaptı sezonun başında ama maalesef iki kere yaptılar sadece. <laughs> Başka bir daha bir iki olmadı. Evet, hemen yarışı bir kaydedelim unutmadan.
And now let's take a look at the driver's standings. Some amazing talent out on the track today.
Hamilton onuncu bitirmiş yarışı. Hamilton sen ne yaptın ya?
But Anthony, who would you pick as your driver of the day?
Hamilton çok iyi sattı ya.
I have to give it to the captain. They pushed and pushed and found some fantastic performance.
Yani böyle bir şey olamaz. Şunu bir kaydedelim.
It was just a pleasure to watch.
Evet, takımlar şampiyonası puanlarına bakalım.
Let's move on to the constructors.
Evet, YouTube için videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Ferrari take the lead at the top of the table.
Puan tablosu bu şekilde.
After an event like that, who knows what the sport has in store for us next time out.
Bir sonraki Mercedes kariyeri videoları için videoları beğenip yorum atmayı unutmayalım.
Be sure to join us once again as we continue to bring you all the excitement of Formula One.
YouTube kanalıma abone olarak isterseniz bu videolara anında ulaşabilirsiniz. Tabi eğer canlı izlemek isterseniz TikTok'ta yayında oluyoruz. Twitch dedik ama Twitch'i unutun uzun bir süre. Twitch'te biraz sıkıntı çıktı. Evet, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.